Merhaba Vatan Yolu takipçileri, ben İngiltere Adminiz Turgay. Şu an Röszke'de bulunuyorum. Sıranın durumu bu. Daha yeni girdim sıraya. Çıkışı size bildireceğim. Şimdilik durum bu. Biraz hızlı akıyor. Tekrar merhabalar, ben Turgay. Önümde yaklaşık dört araba var. İlerliyor. Arka tarafın durumu da yavaş yavaş yoğunlaşıyor. Ama sakin diyebiliriz. Çabuk ilerliyor bu taraf. Diğer tarafı da haber vereceğim. Tekrar merhaba, ben Turgay. Ee, Macaristan'dan Sırp tarafına geçiş on beş dakika sürdü. Bu da Sırp tarafının durumu. Tabii demin de dediğim gibi arka taraftan da geliyorlar. O taraf iyi ilerledi. Buraya da bakacağız artık. Herkese hayırlı yolculuk. Merhaba Vatan Yolu takipçileri, ben İngiltere Adminiz Turgay yeniden. Dediğim gibi Macaristan'dan Sırbistan'a geçişim Macar tarafından on beş dakika, Sırp tarafından on beş dakika, yaklaşık bir yarım saatlik bir zamanımı aldı almadı gibi bir şey oldu. Ee, sıra gayet akıcı, hızlı ilerliyor. Bir sıkıntı da çıkartmıyorlar. Herkese hayırlı yolculuklar.
İşte gece ben buraya yatmadan oraya bir geçeyim de.
Selam arkadaşlar. Hayırlı yolculuklar tekrardan herkese. Arkadaşlar şu an Hamzabeyli giriş bu durumda görüyorsunuz. Önümde bir, iki, üç, dört, beş araba. Ben altıncı arabayım. Ee, yoğunluk yok. Tahmini süresi on beş yirmi dakikada geçileceğini düşünüyorum. Ee, her şey için çok teşekkür ediyorum herkese. Allah herkese kazasız belasız hayırlı yolculuklar nasip eylesin. Ee, çok sağ olun. Teşekkürler. İyi günler arkadaşlar.
Merhaba Vatan Yolu takipçileri, ben İngiltere Admini Turgay. Şimdi bugün yolda Muhittin kardeşimize denk geldik. Kendisine stickerlarını da hediye ettik. Şimdi arabasına takacağız inşallah. Muhittin abimiz Bismillah diyelim, takalım. Şöyle. Sen de bir şeyler söyle istersen. Abi hayırlı olsun diyelim.
Diğer tarafını da şunu yaptı.
Onda beyazı da yapıştıralım.
Aynen.
Bugünkü kameramız Muhittin kardeşimizin yakışıklı oldu. İsmi neydi senin?
Ensar.
Ensar kardeşimiz çekiyor bugün bizi.
Evet, hayırlı olsun. Kazasız belasız olsun inşallah yolculuklarınız.
Sağ olasın. Vatan Yolu'na çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Her türlü bize yardımcı oluyor.
Sağ olsun. Herkes sağ olsun.
Allah razı olsun.
Tamam.
Şu an saat iki buçuk. Bulgar çıkışındayız. Biraz yoğunluk var. Ama ilerliyor.
yirmi Temmuz saat on üç kırk beş Sırbistan çıkış, Bulgaristan giriş, Sırbistan çıkış. Şu anda şöyle bizi şu soldaki buraya bir şerit daha açtı. Bence yarım saate çıkarız. Ama Bulgaristan giriş ne kadar uzun sürer bilmiyorum. Bulgaristan giriş saat on üç elli dört, on dakikaya Sırbistan'dan çıktık. En sol taraftaki şeritten girerseniz beş dakikada mühürlüyor. Pasaportunuzu geçebilirsiniz. Bulgaristan giriş bence bir saati bulmaz ya. Akıcı.
Kapıkule saat üç buçuk. Çok yoğun değil.
Merhaba Vatan Yolu takipçileri, ben İngiltere Admini Turgay. Şu an e, Sırbistan Bulgaristan sınır kapısındayız. Kuyruğun durumu bu. Şu an saat dört kırk dört. Bakalım ne kadar zamanında geçebileceğiz. Hayırlısı, ilerleyen dakikalarda tekrardan bilgile, bilgilendireceğim. Merhaba Vatan Yolu takipçileri, tekrar ben Turgay. Sırp tarafını hemen geçtik. Bulgar'ın durumu da bu. Fazla bir şey yok. Şöyle sola doğru yanaşsanız daha iyi, çünkü sola tekrar kapı açılıyor. Hemen hemen bütün gişeler açık, bir tanesi hariç. Aynen. Yani çok bir bekleme yok. Kolateralden korkmanıza gerek yok. Hızlı ilerliyor. Saat şu an beşi altı geçiyor. Yaklaşık yirmi dakika falan sürdü buraya geçmemiz. Yani toplamda bir yarım saat gibi bir zamanda geçmiş oluyorsunuz Bulgar'ı falan. Herkese hayırlı yolculuklar. Tekrar merhaba Vatan Yolu takipçileri, ben İngiltere Admini Turgay. Şimdi Sırp kapısı ve de Bulgar kapısı hepsi toplam yarım saatimi aldı. Gayet akıcı. Sadece pasaportlara ve de ehliyetime baktılar. Başka hiçbir şey yapmadılar. Ee, sol taraf gayet hızlı ilerliyor, bilginize. Herkese hayırlı yolculuklar.
yirmi Eylül on sekiz kırk iki. Şu anda yarım saat oldu. Halen Bulgar çıkışına varamadık. Yani bir yarım saat daha bulur yani Bulgar çıkış.
Merhaba Vatan Yolu takipçileri, ben İngiltere admininiz Turgay. Şu an e, Bulgaristan'dan Avrupa yönüne zincirleme kaza var. E, yol buradan aşağı, yani nereden baksan bir kilometre kadar bir trafik hala da oluşmakta. E, Svilengrad'dan gelirken tam olarak konumunu admin arkadaşlarıma aktarır, sizleri bilgilendiririz. Kuyruk gördüğünüz gibi, hatta tahminimden daha uzun, bir kilometreden daha uzun bir kuyruk sebebi yaklaşık beş altı araç herhalde bir kazaya karışmış. İki ayrı noktada üçer dörder araç. İnşallah önemli bir şey yoktur diyoruz. Herkese kazasız belasız yolculuklar dilerim. Kuyruk bayağı ve de bayağı ileriye, demek ki ilerisi de var. Yani şu an yani Türkiye'den çıktıktan iki yüz altmış kilometre sonra, aynen iki yüz altmış iki yüz altmış beş kilometre sonra bir kaza oluşmuş. Lütfen dikkatli gidelim. Hayırlı geceler Vatan Yolu takipçileri. Ben İngiltere admini Turgay. Şu an Bulgaristan gümrüğünde bulunmaktayım. Kısmetse Türkiye'ye doğru geçeceğiz. Kapıda evet biraz yoğunluk var. Her gişede yaklaşık yirmi araba var şu an. Arkama doğru da çoğalıyor. İlerisini şu an göremiyorum ama oradan da video atacağım. Herkese hayırlı yolculuklar.
Herkese iyi akşamlar. Şu anda Röpske'deyiz. Ee, önümüzde on araba var. Ee, en fazla yirmi dakika ya da yarım saat sürüyor. Sürebilir. Ee, karşı tarafta Türkiye'den gelişte arabaları arıyorlar maalesef. Bu tarafta Türkiye gidiş. Herkese iyi yolculuklar.
Hayırlı sabahlar Vatan Yolu takipçileri. Ben İngiltere admini Turgay. Şu an Türkiye gümrüğündeyiz. Ee, Bulgar yaklaşık bir kırk dakikamı aldı. Sağ tarafa yanaşırsanız burada daha iyi herhalde. Daha az araba var. Yani çok bir araba yok. Yaklaşık bir yine burada da bir yarım saate çıkarız tahminimce. Ee, herkese hayırlı yolculuklar. Ben yolumu bitirdim sayılır. Allah herkese nasip etsin. Saat şu an yerel saat ile on iki otuz altı.
Herkese iyi günler. Şu anda Bulgar-Sırp kapısındayız. Sırp tarafındayız. Biraz, şimdi geldik. Ee, biraz yoğun ama e, gidiyor. Haberiniz olsun.
E, merhaba, şimdi e, Sırp'ı çıktık, Bulgar'a giriyoruz. Önümüzde yirmi tane falan araba var galiba ya da yirmi beş. Haberiniz olsun. Herkese iyi yolculuklar. Şimdi e, Bulgaristan sınırına geldik. Bulgar tarafındayız, Kapıkule'de. E, fazla yok. E, gişelerin şeyi gözüküyor. Önümde, önümüzde ne kadar araba var bilmiyorum. Ama fazla bir yoğunluk yok. Teşekkürler. Herkese iyi yolculuklar. E, herkese iyi akşamlar. Şu anda Bulgar'dan çıktık. Kapıkule'de Türkiye sınırına girmek üzereyiz. Yani Kapıkule'de şey bekliyoruz. Aram, önümde bir, iki, beş, altı araba var. Herkese iyi yolculuklar. Ee, Allah yardımcınız olsun.
Bulgar gümrüğü bir buçuk saat sürdü. Şimdi yine Türkiye'ye gireceğiz. Türk tarafı boş, Bulgar tarafı full dolu.
Herkese merhaba. Şu anda Hırvatistan'dan e, Sırbistan'a geçiş yapmış bulunmaktayım. Yoğunluk yok. Önümde üç araç vardı. E, işlemler çabucak halloldu. Bu yolu kullanacak arkadaşlara duyurulur. Herkese iyi yolculuklar diliyorum. Herkese merhaba. Ee, saat sabahın dört buçuğu. Şu anda Sırbistan çıkışı, Bulgaristan girişindeyim. Röske'deyim. Ee, önümde yaklaşık bir on beş on altı araç beklemekte. Ee, çok fazla bir yoğunluk yok. Burada çok fazla vakit kaybedeceğimi düşünmüyorum. Tabii e, diğer Bulgar giriş kapısını göremiyorum şu anda. Orayla da ilgili video çekip sizi bilgilendireceğim. Teşekkürler. Tekrar merhaba. Şu anda Bulgar girişindeyiz. Ee, önümde dört araba var. Çok fazla burada da beklemeyeceğiz gibi gözüküyor. Teşekkürler. İyi yolculuklar herkese.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Nasip olursa bir Türkiye yolculuğuna daha başladık. Rabbim kaza bela vermesin inşallah hepimize. Ee, daha yeni çıktık. Şu an Bristol'dan çıktık. Ee, bir üç saat sonra inşallah şeye gidiyoruz. Folkestone'a gidiyoruz. Oradan da artık Fransa. Ondan sonra artık tekrar ararız inşallah. Ee, video paylaşırız inşallah. Yolda olan herkese hayırlı uğurlu yolculuklar diyelim. Tamamdır.
Merhaba arkadaşlar.
Burası Macaristan çıkış, Sırbistan giriş. Gördüğünüz gibi yoğunluk yok. Herkese iyi yolculuklar dilerim.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, geldik biz şimdi trendeyiz. İnşallah bir yirmi dört geçe e, trene bineceğiz. Bir yarım saat erken aldılar. Normalde bir elli dörttü de şeyimiz, trenimiz. Şükür iyi geldik Allah'a şükür. Yollar da güzeldi. Bundan sonrası Allah kerim. Hepinize iyi yolculuklar.
Gün saat. Gün saat.
Gün saat bugün de yirmi iki Temmuz iki bin yirmi beş saat bir yirmi sekiz. Tamam, hadi görüşürüz.
Herkese merhaba. Ee, bugün Sofya'dan ayrıldıktan sonra yolda lastiğimiz patlamıştı. Daha sonrasında yol üzerinde tamiratını gerçekleştirdik. Cüneyt abi yardımcı oldu sağ olsun. Ee, ama lastiğim aşını, aşındığı için e, tekrardan patladı ve çekiciyle onun garajına geldik. Ee, burada Cüneyt abi bizimle çok güzel ilgilendi ve e, bütün e, sorunlarımızı giderdi. Gördüğünüz gibi artık lastiğimiz, her şeyimiz sorunsuz. Ee, teşekkür ediyorum. Ee, yolda umarım bu tarz aksiliklerle karşılaşmazsınız. Ama karşılaşırsanız Cüneyt Bey'e güvenebilirsiniz. Teşekkürler. Hayırlı yolculuklar herkese.
Peki.
Herkese merhaba. Şu anda saat altı yirmi üç. Bulgar sınır kapısından çıkmış bulunmaktayım. Kapıkule sınırındayım. Ee, sınırda çok fazla bir yoğunluk yok. Bazı kişiler yavaş ilerlemekte ama yaklaşık olarak yarım saatlik bir bekleme süresi var diyebilirim. Yolculuğumuzun büyük bir kısmını tamamladık. Bundan sonra çok fazla bir yolum kalmadı. O yüzden e, bütün Vatan Yolu ekibine çok çok teşekkürlerimi sunuyorum. Yolda başımıza gelen aksilikleri hızlı bir şekilde çözüme ulaştırdıkları için onlara tekrardan teşekkür etmek istiyorum. Sağ olun, var olun. Kendinize iyi bakın. Ve yolda olan bütün arkadaşlara hayırlı yolculuklar diliyorum. Dinlenmeyi unutmayın arkadaşlar.
Çok az araba var. Sırp'tayız şu anda, Sırp kontrolünde. Önümde üç araba, yanında dört araba. Orada gene aynı. Çok az araba var. Şu anda saat İngiltere saatiyle on iki elli dokuz, burası saatiyle bir elli dokuz.
Tamam, selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, yirmi üç Temmuz iki bin yirmi beş. Saat şu an sekiz, sekize bir var. Ee, yirmi iki Temmuz'da Bristol'dan sabah dokuzda başladığımız yolculuk. Şu an İtalya'dayız. Ee, Roma'ya aşağı yukarı üç saat, üç buçuk saatimiz kaldı işte. Allah şükür uyumadan falan geldik. Ee, burada biraz dinleneceğiz. Ondan sonra kısmetse tekrar yolumuza başladık. Ee, Bari'den gemimiz yirmi beş Temmuz'da. Bütün yolda olanlara kazasız belasız yolculuklar diliyorum. Hayırlı yolculuklar herkese.
Arkadaşlar cümleten selamünaleyküm. Bugün yirmi üç Haziran. Ee, Rotterdam'dan yola çıktık. Saat on buçuk gibi aşağı yukarı. Almanya sınırına geldik. Ufak bir e, video çekeyim istedim. Ee, benim yolum inşallah Bosna Hersek. İlk yolum Bosna Hersek olacak. Ee, Bosna Hersek'e giderken işte e, Slovenya, Hırvat üzeri gideceğim. Almanya, Slovenya, Hırvat üzeri gideceğim. E, gümrük kapılarında inşallah herkese e, ufak ufak e, bilgi e, vereceğim. E, yolda olanların herkesin yolu açık olsun inşallah. Allah'a emanet olun. Kazasız belasız. E, şöyle göstereyim. E, benim arabam bu. Yolda beni görürseniz benzinliklerde, herhangi bir yerlerde benden sticker istemeyi unutmayın inşallah. Herkese tekrardan kazası belası hayırlı yolculuklar diliyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.
yirmi üç Temmuz iki bin yirmi beş Bulgaristan'dan Kapıkule'ye giriş yapıyoruz. Fazla bir yoğunluk yok. Zaten çabuk ilerliyor. İngiltere'den Kapıkule'ye kadar geldiğim bütün kapılarda en fazla maksimum bekleme süresi yarım saat.
Yola çıkan herkese Allah yardımcısı olsun. Yollar açık olsun. yirmi üç Temmuz iki bin yirmi beş İngiltere'de başlayan yolculuğumuz Kapıkule'de sonlandı. Ayın yirmi birinde İngiltere'den yola çıktım. Yol boyunca desteklerini esirgemeyen Serdar Bey ve Turgay Bey'e teşekkür ederiz. Yol boyunca bütün teknik yardımları eksik etmediler. Allah razı olsun onlardan. Bütün geçtiğimiz bütün gümrüklerden, kapılarda en fazla yarım saatten fazla beklemedik. Hiç fazla kuyruk yoktu. Çok hızlıydı kontroller.
Baba bak, Zeynep çoktan yaşlanmış.
İngiltere'den Türkiye'ye yolculuk yapacak bütün vatandaşlarımıza Allah yardım etsin. Yolları açık olsun inşallah. Vatan yoluna da bütün destekleri için çok teşekkür ederiz.
Arkadaşlar herkese hayırlı günler diliyorum. Ben Vatan Yolu kurucularından İsmail Gülmüş. Bugünkü tarihimiz yirmi üç Temmuz. Ee, Rotterdam'dan saat on buçuk gibi yola çıktık. Ee, ortalama bir, bir buçuk iki saat içerisinde Almanya'ya giriş yaptık. Yolumuz inşallah Bosna Hersek. Ee, büyük bir ihtimalle Slovenya, Hırvat üzeri gideceğiz. Ee, gümrüklerde inşallah e, ve yolda e, böyle ufak ufak videolar çekerek e, bilgi vereceğim inşallah. Herkese kazasız belasız hayırlı yolculuklar diliyorum. Allah'a emanet olun. Yolda benzinliklerde beni gördüğünüz zaman mutlaka yanıma uğrayın. Vatan Yolu stikerini vereyim size. Ee, herkese kazasız belasız hayırlı yolculuklar inşallah.
Herkese selamlar. Şimdi e, Bulgar çıkışı Türkiye'ye girişine geldik. Önümüzde sadece on tane araba var. Ortalık bayağı güzel. Arkamızda da şu an beş araba birikti. Kalabalık değil. Hayırlı yolculuklar.
Hırvatistan'dan Sırbistan'a geçiş yoğun ama ilerliyor.
Selamünaleyküm arkadaşlar. yirmi dört Temmuz iki bin yirmi beş saat on bire beş var. Ee, Roma'da iki günlük tatilimizin ardından tekrar yola başladık. Şu an e, Bari'ye doğru gidiyoruz. Öndeki de Murat Çelebi arkadaşımız. İki araba gidiyoruz. Ee, yollar şu anda iyi. Hava normal. Herkese iyi yolculuklar diliyorum.
Değerli Vatan Yolu takipçileri, şu anda Hırvatistan'dan Sırbistan'a geçiş yapmak üzere sınıra doğru ilerliyoruz gördüğünüz gibi. Çok akıcı olmasa da ilerliyor. Oldukça kalabalık. Ee, ilerleyen saatlerde daha da kalabalık olacağı kesin. Şu an için Sırbistan'a giriş yapmak üzereyiz.
Şimdi arabanın Anhänger kuplungu e, dışarı çıktığı zaman şuradaki, şurada bir boşluk var. Bu o demirin içine tam ortasına giriyor. Ondan sonra üzerine oturtturuyorum. Sonra elektrik aksamını şu kabloyla yapıyorum. Daha sonrasında e, şundan çeki demirin üzerine oturttuktan sonra bundan sıkıyorum ve buradan da anahtarlıyorum. O zaman oynamıyor yerinde. Merhaba arkadaşlar. Ben Vatan Yolu kurucularından Sinan. Şu an e, Mannheim'den yolculuğum ana vatana başlamıştır. E, ilk rotam Zagreb. Orada bir gece otelde kalacağım. Daha sonrasında Sırbistan, Bulgaristan üzerinden ana vatana inşallah giriş yapacağım. E, şu an yollarda e, A altı üzerinde hafif bir yoğunluk var. Yol çalışmasından dolayı. E, muhtemelen bir beş dakika içerisinde daha rahat bir yolda sürmüş olacağız inşallah. Tüm yolda olanlara hayırlı yolculuklar dilerim. İnşallah sağ salim e, vatana herkes varmış olur. Arkadaşlar ben Vatan Yolu kurucularından Sinan. Şu an e, Heilbronn istikametinde ilerlemekteyim. A altı üzerinde e, bir lastiğin, bir tırın lastiği patlamış. Yolda lastik parçaları var. Polis e, şu an yolu kapattı. Lastik parçalarını temizliyor. Şöyle yavaş yavaş araç kuyrukları da olmaya başladı. Polis aracı da şöyle gösterebildiğim kadarıyla ileride. E, yolda da lastik izleri var. Herhalde sürte sürte devam etti. Şimdi sanıyorum ki yol açılacak inşallah.
Herkese Kapıkule'den selamlar. Bugün vatanımıza ulaştık. Dün Sırbistan yolunda arabam arıza yaptı. Akşam saatleri olmasına rağmen Vatan Yolu grubu arkadaşlara ulaştık. Sağ olsunlar, çok yardımcı oldular. Akşam olmasına rağmen ustayı buldular. Sırbistan Bela Banka'da dükkanı açtırdık. Sabah saat dörde kadar arızayı giderdiler. Çok şükür yola çıktık. Şu an Kapıkule'deyim. Vatan grubu arkadaşlarına çok teşekkür ediyorum. Herkese selamlar.
Şu anda Almanya'dayız. Frankfurt'tan bir altmış yetmiş kilometre uzaklıktayız. Yoğun bir trafik var. on beş yirmi dakikadır e, dur kalk yapıyoruz. Böyle sürekli duruyor ve yine gitmeye başlıyor. Herkese hayırlı yolculuklar diliyoruz.
Merhaba arkadaşlar, ben Vatan Yolu ekibinden Sinan. Şu an A üç üzerindeyim, Passau istikametinde. E, maalesef burada bir trafik kazası var. Çok ileride bir yerde gösterebilirsem. E, şurada tam ve bu yüzden bir yaklaşık olarak e, on on beş dakikalık bir Stau var, trafik var. E, arkadan gelecek arkadaşlar lütfen dikkat etsinler. E, herkese kazasız iyi bir yolculuklar diliyorum.
Niş'e yirmi dört kilometre kala karşı şeritte Belgrad'a giderken araba yanıyor. Bizim şeritte bayağı tıkalı, kaza da olmuş bu tarafta. Yol bayağı sıkıntılı.
Şu an kaza noktasından geçiyoruz. Evet, arabanın hali bu şekilde. İnşallah ölü yoktur. Büyük bir kaza. Allah kimseye göstermesin. Herkese hayırlı yolculuklar.
Selamun aleyküm. Macar Sırp gümrüğüne varmış bulunmaktayız. Durum şu anlık e, sakin. Bakalım ne kadar bekleyeceğiz.
Arkadaşlar ben Vatan Yolu ekibinden Sinan. Şu an e, Passau yakınlarındayım. Otobanından yaklaşık bir, bir kilometre ayrıldım ve buraya geldim benzin doldurmak için. Ee, az önce yol üstünde e, bir benzinlik gördüm. O da Shell'di. E, fiyatı yaklaşık olarak iki nokta on iki idi. E, Shell V-Power Racing benim almak istediğim. Burada bir doksan sekize doldurdum. Ve otobandan sadece bir kilometre ayrılıyorsunuz. E, buraya geliyorsunuz. Konumunu da sizler için e, buraya bırakacağım. İsteyenler e, buradan doldurabilirler. Gayet temiz. E, park alanları da gayet güzel. E, tuvaleti falan olsun. Her şeyi, ihtiyaçlarınızı gidebilecek e, kalitede. Ayrıca e, elektrikli arabalar için de şarj istasyonu da var burada. Yani kaf-, e, gönül rahatlığıyla buraya gelebilirsiniz. Herkese hayırlı yolculuklar dilerim.
Evet, şu anda Almanya'dayız. Nürnberg'e yüz elli kilometre kala e, kaza oldu. elli dakikadır böyle ağır ağır ilerliyoruz. Bu şekilde. Herkese hayırlı yolculuklar diliyorum. Dikkatli olun.
Hırvat'tan çıktık, Sırp'a giriyoruz. Sırp'ta da çok kuyruk yok.
Sırp girişte altı gişe çalışıyor.